Evet arkadaşlar, şimdi size bir türküyü çalıp solfej yapacağım. Ee, umarım e, siz de bu videoyu dinleyerek bu türküyü çalabilirsiniz. Bu Aşık Yener'in, Allah rahmet eylesin, e, sözlerini yazdığı, İsmail Özden'in bestelediği Yol Ver Dağlar, hepimizin bildiği Yol Ver Dağlar türküsü. Bunu Arif hocamız seslendirmişti. Birçok kişi seslendirdi. Biz şimdi bunun solfejini yaparak çalacağım. Siz de seyredin. Sazla yapmaya çalışın. Mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi, es, re, re, mi, do, mi, re, re, si, do, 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 re, do, re, si, re, do, re, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, si, la, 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 do, re, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, si, la, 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 es, re, mi, fa, sol. Bakın arkadaşlar, burayı bir daha yapalım. La, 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 es, re, mi, fa, sol. Ne yapıyorum? La, la, la. Burada uzun bir senkop yapıyorum. La, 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 es, re, mi, fa, sol. Bu küçük bir egzersiz gibi. Burada böyle bir anda girmek gerekiyor buraya. Ağır girdiğimizde de olur da e, gereği bu. Es, re, mi, fa, sol. Pekala. Şimdi ben tekrarlayacağım bu kısmı. E, şan kısmına gireceğim. La, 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 es, re, mi, fa, sol. Fa, sol, mi, sol, fa, fa, mi, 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 fa, mi, fa, re, fa, mi, fa, re, fa, mi, mi, re, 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 mi, re, mi, do, mi, re, mi, do, mi, re, re, si, do, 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 re, do, re, si, re, do, re, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, si, la, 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 do, re, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, do, la, do, si, do, la, do, si, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar. Basit olarak bu türkünün çalınışı bu. Ee, daha görkemli şekilde de çalınabilir. Ee, bu kişiden kişiye de değişir. Buna biz yorum diyoruz. Yorum farkı diyoruz. O anki işte duygularıyla, ruh haliyle e, türkü farklı şekillerde de yorumlanabiliyor. Ben daha böyle anlayabilmeniz için biraz basit çaldım. Dediğim gibi farklı şekillerde de çalınabiliyor. İlk etapta bunu e, kavrayıp, kavrarız. E, kavradıktan sonra da e, kendi duygu ve düşüncelerimizi katabiliriz türküye. E, bu da çalışmakla olacak.